Üzücü bir durum. Ama siz kendinizi fazla üzmeyin. Sonuçta elini kana bulamış. Cezasını çekecek.
Doğru söylüyorsunuz da insan üzülüyor işte.
Ben elimden geleni yapacağım. İçiniz rahat olsun. İyi günler.
İyi günler, ayağınıza sağlık. Züleyha.
Hayat bitti büyük hanım. Benim yüzümden hayatım mahvoldu. O şerefsizin elinden kurtarsın diye katil oldu. Mahvettim hayatını.
Sakin ol kızım, sakin ol. İnsanlık hali herkesin başına gelir. Hem bak avukat ne dedi? Cezasını 30 yıla indirtebilirmiş.
30 yıl büyük hanım, 30 yıl. Bir ömür. Ben Yılmaz'sız 30 yıl nasıl yaşarım?
Bebeğin içinde mi yaşayamazsın? Bana bak. Dik duracaksın. Güçlü olacaksın, çocuğun için yaşayacaksın. Anladın mı? Hadi sil şu gözyaşlarını. Hadi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.